Nasıl görünüyorum?
Bence boşuna bu kadar hazırlanıyorsun. Zaten gecenin karanlığında buluşacaksınız. Sonra da sinemaya gideceksiniz. Orası daha da karanlık. Selim'in senin üstündeki kıyafetin rengini bile fark edeceğinden şüpheliyim.
Ay olsun. Hem biz kızlar hoşlandığımız çocuğun önünden bir saniye bile geçecek olsak partiye gider gibi hazırlanırız.
Sonra ay sınava yeteri kadar çalışamadım. Ay ödevlerimi yapamadım. Ay ay ay.
Yok şifreyi çözemedim.
Deli Ferit.
Sonra bir sabah kalkmışsın. Aa, sihirli güçlerimi bulamadım.
Yoksa saat 8 mi oldu?
Oldu tabii. Yalvara yakara, ertelete ertelete şu dakikaya kadar getirdin. Ama artık kurtuluşun yok yavrum. Selim'le sinemaya gideceğim diye hazırlanmaktan bulamadın değil mi şifreyi? O zaman şöyle alayım seni.
Bence sizi şöyle alalım.
Oo. Çözdün mü üçüncü şifreyi?
Bir bakalım. Şimdi ne vardı elimizde? 2 isim, 2 şehir, 5 de sayı. Önce isim ve şehirlerden başlayalım. İstanbul. Şimdi Sofya. Tamam. Şimdi Mehmet ve Fethi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyordu? Bunları birbirine bağlamam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Bu dördünü birbirine bağladım. Önce İstanbul'la Fethi'yi bağladım. <laughs> Ama tabii burada ufak bir üç kağıt vardı. Çünkü Fethi isim değildi. İstanbul'la Fethi'yi bağlayınca ne oldu? İstanbul'un fethi oldu.
Oo.
Sonra sıra geldi Mehmet'e. Mehmet ne oldu? Fatih Sultan Mehmet oldu. Dolayısıyla İstanbul'un fethiyle bağlanmış oldu. Ama İstanbul'un fethiyle Sofya'nın hiçbir alakası yoktu. İşte tam o an aklıma geldi. Bu Deli Ferit, Fethi'yi isim diye söyleyip isim olarak kullanmadıysa Sofya'yı da şehir olarak kullanmayabilirdi. İşte o an bilmece çözüldü. <laughs> Fatih Sultan Mehmet Sofya'ya gitmedi ama o gün başka bir Sofya'ya gitmişti.
Oo.
Ayasofya'ya gitmişti.
Aferin sana. Ama şifreyi hala bulamadın.
Evet ama beni şifreye götürecek sayıyı buldum. 1453, yani İstanbul'un fethi. Sen ne sormuştun? 1, 2, 3, 4, 5. Hangisi yok? 2, 2. <laughs> Yani şifre 2.
Bakalım doğru mu? Ta!
2.
Oo.
Aferin kız.
Nasıl ama? Seni zekamla etkiledim değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bu sana sorduğum en kolay soruydu.
Ta! İki defa cevabını da söyledim.
Ne zaman?
Benden ipucu istediğinde. Hatırla bakalım. Parira. Bul bakalım hangisi yok?
Ne?
2 gün sonra. Bekliyorum, tamam mı? 2, 2. Senin şifreyi çözmen için süreyi 2 saat daha uzatıyorum. 1,
Harika. Bir de ipucu ver. Hadi.
2, 2.
Ah, ah Melda.
O yüzden zekanla pek övünme küçük hanım. Onu son 2 şifrede anlayacağız 2. Tabii unutma, aile sırrını 5 şifreyi bir araya getirerek çözeceksin. Sonra da seni asıl sınav bekliyor. Şimdi al sana 4. ipucu. Pa! Ay. Evet, hadi bakalım kolay gelsin.
Ne? Hani nerede ipucu?
İpucu her yerde.
Nasıl yani?
Yaptığım sihirle hayatında hep aynı yerde gördüğün 4 şeyin yerini değiştirdim. Ne olduklarını bul, bir araya getir, şifreyi çöz.
Ama ben hiçbir şey anlamadım.
O zaman 4 gün sonra zarfla gelirim. Da!
Bana bakma, ben aynı yerdeyim.
Alo? Selim? Ha geldin mi? Tamam ben de çıkıyorum.
Eh artık. Bu sorularda kaybolursa tarihte soracak başka soru kalmayacak.
Ya çok güzel bir filmdi.
Ayrıca da biletler en arkanın ortasındandı. En güzel yer.
Evet.
Hemen girecek misin?
Girmeyeyim mi?
Gir.
Yok. Tamam o zaman.
Bizim taksici sinirlendi.
Çok beklettik. Ondandır.
O zaman ben gideyim.
Git bari.
Ben gideyim.
Selda Hanım'ın öğrettiği bu yatak kabartma numarası çok işime yarıyor vallahi. <laughs> Melda hala.
Melda hala ya.
Ama bu evde de kim kimin yatağında yatıyor belli değil canım. Ya çok kızdın mı? Bu hayır demek oluyor değil mi?
Ya kim bozdu havayı böyle durup dururken?
Ha?
Yerimden zıpladım valla. Ayşegül ne haber? Nasıldı film?
Selda! Ayşegül'ün sinemaya gittiğini biliyor muydun sen?
Bilmemem mi gerekiyordu? Sen de biliyor musun? Hayır da dememişsin.
Yani...
Ben şimdi anladım. Benim cevabım hoşuna gitmedi. Sen de gidip benim sorumsuz kız kardeşimden izin aldın.
Bir dakika Melda Hanım, bir dakika. Ben de bu işten en az senin kadar sorumluyum.
Zaten bu işten sen sorumlusun.
Sen de hemen lafı çeviriyorsun.
Eğer birazcık sorumluluk sahibi olsaydın Ayşegül'ün evden çıkmasına izin vermezdin.
Eğer sen biraz insaflı olsaydın Ayşegül'ün gelip benden izin almasına gerek kalmazdı.
Ha? Ya!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.